Herkese tekrardan selamlar sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umarım keyfiniz ve haliniz yerindedir sevgili dostlar. Evet, bu videomuzda sizlerle beraber dizilere giriş yapacağız. Bu diziler nedir? Programlamada ne işimize yarar? Diziler genellikle sevgili dostlar şu işimize yarar. Dizilerde genellikle liste elemanları olarak bilinirler ve genellikle bir şeyler tutmamıza yarar. Mesela bir serverdan mesela bir database gelecek diyelim. Bir liste elemanları gelecek diyelim. Atıyorum bir laptop markaları var. A laptopu, B laptopu, C laptopu. Bunları biz bir dizide tutarız sevgili dostlar. Yani genel mantığı budur. Mesela biz şöyle yapıyorduk ya, string diyorduk. String ad eşit Mehmet diyorduk ya. Ama burada fark ettiysen sadece Mehmet'i atayabiliyoruz. Sadece tek bir eleman atayabiliyoruz. İşte ben bunun olmasını istemiyorum. Ben atıyorum bir parti düzenleyeceğim diyelim. Partide bir elemanı çağırmak istiyorum. Yedekte bir eleman olsun, tamam mı? Burada yedekte bir eleman çağırmak istiyorsam şöyle yaparım. Alt GR 8 deyip böyle Alt GR 8 dersen böyle bir şey oluşur. Bu stringsel bir dizi oldu. Şimdi ad diyelim. Ad eşittir Alt GR 7'ye basarsan süslü parantez oluşur. Ve artık burada isimleri atayabiliriz. İstediğimiz kadar Mehmet diyebiliriz. Mehmet diyebiliriz. Ya da süs şeyden çıkarsak çift tırnaktan virgüle basıp Ali diyebiliriz. Merve diyebiliriz. Ya da Alperen diyebiliriz. Yani bunu istediğin kadar sıralayabilirsin sevgili dostum. Çünkü burada string değeri atadık. İstediğin, ben paşa keyfim Fizan'a kadar yazmak isterse yazabilir yani. Bunda pek bir sıkıntı yok. Ve böyle artık bitirdiyseniz yazmayı. Şimdi ben bunları ekrana yazdıracağım. Ama nasıl yazdıracağım? Print deyip ya da debug.log deyip debug.log da diyebilirsin. Ben genellikle print'i kullanıyorum. Print deyip böyle yazdırdın ekrana. At dedin. Koydun haşeroyu. Her neyse yazdım böyle CTRL S yaptın ve geldim böyle. Şöyle bir ekran karşıladı. Allah Allah. Buradaki liste, buradaki şey yok. Mehmet yok, Ali yok, şey yok. Çünkü biz şeyi çağırmadık. Yani dizilerdeki elemanları çağırmadık. Ben Mehmet'e çağırmadım, Ali'yi çağırmadım, Merve'yi çağırmadım, Alperen'i hiç çağırmadım yani. O derece düşünebilirsin sevgili dostum. Ha, bunları nasıl çağıracağız diyorsan şöyle adın yanına gelip Alt GR 8'e basarsan yeniden bir dizi oluşturmayacağız. Burada da print deyip tekrardan Ali Mehmet yapmayacağız. Dizinin mesela ben kimi çağırayım? Mehmet'i çağırayım. Sıfırdan başlar. Ha, bu sıfır nedir diye mi soruyorsun? Hemen anlatayım. Arkadaşlar bilgisayar senin benim gibi saymaz. Bilgisayar Sıfırdan saymaya başlar. 0, 1, 2, 3 diye yazar. Bizde ise 4. Bu ne? Bu dizi bence 4 elemanlı arkadaş. Ama bilgisayara göre 3 elemanlı. Bunun nedeni ne biliyor musun? Bunun nedeni bilgisayar binary sistemle çalışıyor. Yani ikilik sayı sistemiyle çalıştığı için o sıfırdan başlıyor. İkilik sayı sisteminde de sıfırdan başlıyor diyebilirim zaten. Her neyse. Buraya da anlattığıma göre arkadaşlar şimdi böyle geliyoruz. Print yapıyorsun. At diyorsun. Sıfır koyuyorsun. Ve CTRL-S yapıp kaydediyoruz. Ve oyunumuzu çalıştıralım. Bakalım gelecek mi? Evet, Mehmet geldi. Mehmet'imiz geldi ve gayet de güzel geldi. Şimdi buradan birinci elemanı çağıralım. Birinci elemanımız ne? O da Ali. Ekrana Ali yazdıracak. Böyle kaydedelim. Ve Ali'yi de yazdırdı sevgili dostum. Şimdi bu böyle gider yani. Ben buradan Ali'yi çağırırım, Mehmet'e çağırırım, Y'yi çağırırım. Yani bu böyle gider. Mesela biz bunu ilerleyen derslerde for'a sokacağız. Mesela buradaki bütün davetleri yazdıracağız. Mehmet, Ali, Merve'yi, Alperen'i, herkesi yazdıracağız sevgili dostlar. Yani burada yazdırmadığımız şey kalmayacak. Mesela bunu adın yerine i yazdıracağız. For'un içinde i dönecek. İ dönecek, dönecek 1, 2, 3, 4 diye yazdıracak ve bu şekilde oluşmuş olacak. Şimdi dizilerin genel tanımı böyledir. Mesela atıyorum siz ne olun? Bir pazarlamacı olun. Bir malınız var diyelim. Malın listesini tutacaksınız. Int böyle int deyip int deyip dizi oluşturup fiyat. Fiyat eşit. Alt GR 7'ye basarsan atıyorum bir laptopunuz var diyelim 2500 virgül 3500 virgül 4600 diyelim virgül 5800 deyip şey yapabilirsiniz. Mesela biz de şöyle şeyleri silelim. Böyle ne olsun? AB PC virgül CB PC virgül AD PC virgül atıyorum bu da ne olsun? CP PC olsun. Tamam mı? Bunların hepsini tanımladığımıza göre şimdi atıyorum şöyle bir fiyat listesi ekrana çıkartalım sevgili dostlar. Şimdi ürün ne olsun? Ürün artı ürün böyle olsun. Ürün ne olsun? AD'den artı bağlaç at deyip hangi bilgisayarı açalım? Üçüncü bilgisayarı çağıralım diziden. Artı böyle fiyat diyelim. Fiyatı da ne olsun? 2500 olsun. AD'nin bilgisayarı. CPC'nin bilgisayarı ne olsun? Fiyat diyoruz. Artı ikinci elemanı çağırsın. Ve şöyle bir o şey olursun. Şimdi derlesin kodu. Hop derledi. Ve gelsin böyle. Ürün CPC fiyat 4600. Yani bayağı iyi fiyata veriyormuş PC'de. Yani genel dizinin de genel mantığı bu şekildedir ve şöyle bir uygulamayı yapmak istedim sizlerle beraber. Hem diziyi oluşturmak hem de şey yapmak. Arkadaşlar yani kısaca dizinin mantığı bu şekildedir. Bir eleman tutar. Mesela biz bunu İleride bir animasyonları tutarken kullanacağız. Mesela şu anda ekranda görüyorsanız eğer o mesela sizlerde mesela karakter sağ elini kaldırınca birinci kare çalışacak. İkinci kare çalışmasını istiyorsan sol elini kaldırmış olacaksın mesela. Üçüncü karede karakter zıplıyor. Mesela bölüp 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 mesela dizilere aktaracağız ve dizilerden animasyon haline getireceğiz mesela sevgili dostlar. Her neyse, bu videolukta bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.